Hemen bir kahve koyuyorum.
Yaptığım ilk şey çay içmek ve bilgisayarımda depoda bulunan stok ürünlerimizi kontrol etmek.
Kahve içmek.
Bilgisayarımı açmak.
Türk kahvesi içmek. Bilgisayarımı açarım.
Kahve yapmak.
Bilgisayarımı açmak oluyor genelde.
Kahvemi alırım ve bilgisayarımı açıp hemen iş sıralarına bakarım. Ona göre aksiyon alırım.
İşe ilk geldiğim gibi kahvemi alıyorum. Ofisimizin manzarasında güzel bir keyif yapıyorum.
Kendime bir fincan çay koyuyorum. Çaysız yapamıyorum.
Benim çok hırslı olmam konusunda genelde takılıyor arkadaşlar.
İşte ben biraz böyle disiplinliyim. Sabah erken gelmeyi severim. İşte çalışma arkadaşlarım da erken işe gelmesini <laughs> istiyorum. O yüzden takıldığım arkadaşlar oluyor.
Aslında birbirimizle rekabet ettiğimiz noktalar oluyor. Yine satış alanında takılıyoruz. Kim daha başarılı olabiliyor gibi bir iç mücadele diyebilirim aslında. Tatlı bir rekabet gibi.
Langırt. Tarık Bey ve Selim Bey'in Langırt'taki maçları kaybetmesi, Selim Bey kazandıkça çekememesi bizi eğlendiren en büyük andır.
Ödemeler konusu bu aralar. <laughs> Yani aramızda yani birbirimize ekip arkadaşlarıyla birlikte hiçbir sıkıntımız yok. Ama dışarıyı toparlamak için birlikte mücadele veriyoruz.
Var. Satış müdürümüz Buğra Hoş.
Murat abiye saygılar.
Var. Alper Bey.
Var. Seza Toral.
Murat abi.
Master K Murat Bey diye hitap ederim.
Kesinlikle. Müdürüm Selim abi.
Selim Bey müdürümüz.
Benim panik olma.
Galiba ben kendim kendimi yavaşlatıyorum.
Telefonların.